Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası onuncu sınıf fizik üçüncü modülünün çözümlerine devam ediyoruz. üçüncü ünite test altıyı çözeceğiz bugün. Konu başlığımız yay dalgaları. on soruluk bir testimiz var. Bildiğiniz üzere değerli arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Gergin bir yayda oluşturulan atmanın hızı niceliklerden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar yaylarda oluşturulan dalgaların veya atmaların hızı e, nedir? Kuvvet bölü birim uzunluğunun kütlesi. Mü yani periyoda bağlı değil, yayı geren kuvvetle doğru orantılı. Birim uzunluğunun kütlesiyle ters orantılı. Dolayısıyla iki üç cevabımız D seçeneği olur. Soru iki, şekil bir ve ikideki bölmeler özdeş olup bu ortamlarda <clears throat> K ve L periyodik dalgaları oluşturulmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K'nın genliği L'ninkinden büyüktür demiş. Şimdi bunun için değerli arkadaşlar şöyle e, dalgayı tam ortadan ikiye bölelim. Tam ortadan ikiye bölelim. E, denge noktasına olan uzaklık bize arkadaşlar genliği verir. Şurası yani. Burada da arkadaşlar budur. E, K'nınki iki birim, L'ninki bir birim. Dolayısıyla K'nın genliği L'ninkinden büyüktür. Bu doğru bir ifadedir. K'nın dalga boyu L'ninkine eşittir. Dalga boyu bakın tepeden tepeye, tepenin ortasına. Dolayısıyla saydığımız zaman bir, iki, üç, dört dalga boyu. Bu da tepeden tepeye sayarsak bir, iki, üç, dört. Evet. Eşitmiş. iki de doğru. K'nın genişliği L'ninkinden küçüktür demiş. Genişlik bir atmanın genişliğine baktığınız zaman bir, iki. E, bu atmanın genişliğine baktığınız zaman arkadaşlar bir, iki. Dolayısıyla genişlikleri eşittir. Bu yanlış bir ifade olur. Cevabımız A seçeneği. Soru üç. Ok yönünde ilerleyen atma üzerindeki noktaların titreşim yönü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? İlerleme yönü verildiğine göre arkadaşlar atmanın bir süre sonraki durumunu çizelim. Durumunu çizdiğimiz zaman arkadaşlar buradaki noktaların aşağı gelmesi gerekiyor. Evet, bu ilki aşağı doğru olacak. Dolayısıyla bunlar olmaz. Şu olmaz. Bu olur. Bu olmaz arkadaşlar. Şimdi burayı tam üzerinde çizdim. E, dolayısıyla onu ekstradan açıklayayım arkadaşlar. Şuradaki noktaların yukarı çıkması gerekiyor. Dolayısıyla bu olmaz. Şu olmaz. E, buradaki noktaların da aşağı gelmesi gerekiyor. Birebir C'ye uyuyor arkadaşlar. Bir başka yöntem de şudur. Bunu aklınızda tutun. Evet. İsterseniz ekran fotoğrafını çekin. Bu arada arkadaşlar şöyle de yapabilirdiniz.
E, atmanın ilerleme vektörünü alıyorsunuz. Burada zaten çizilmiş. Aynısını bu atmanın başına da çiziyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakınız, arka uç arka uca, sivri uç sivri uca, yani uç kısmına gelecek şekilde titreşim doğrultularını çiziyorsunuz. Bakınız ön uç ön uca, arka uç arka uca gelecek şekilde. Yani demek istediğim, bakınız arkalar çakışacak, ön taraflar çakışacak. Şunu biraz daha genişletelim görülsün diye. Şöyle. Evet. Bakınız şurada da arkalar arkaya gelecek. Önler öne gelecek şekilde çakıştığını görüyorsunuz. Titreşim yönlerine baktığınız zaman C seçeneği daha net bir şekilde görülmüş olur. Soru dört şekildeki gibi oluşturulan <clears throat> pardon atmanın serbest ucundan serbest uçtan tamamen yansıması aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Serbest uçtan geldiği gibi yansır arkadaşlar. Şöyle diyelim. Şuraya harfler verelim. Şurası A, şurası B, şurası da C olsun. Bakın A ucu gelip yansıyacak. Tabi geldiği gibi. Sonra B yansı <clears throat> pardon geldiği gibi yansıyacak. Şurada arkadaşlar ön tarafta tabi A, şu arka taraf B olacak. B'den sonra ne var arkadaşlar? Şöyle şöyle C ucu var burada. Atmamızın yansımış hali arkadaşlar budur. Baktığımızda tabi gittiği gibi geri geleceği için bunun aynısı B seçeneğinde var. Soru beş. Homojen bir yayda ok yönünde ilerleyen atmalar T sürede bir birim yol almaktadır. Buna göre atmaların yedi T süre sonraki görünümleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi bu atma buraya çarpmış sabit uç, dolayısıyla ters dönecek. Önce bu sivri uç ters dönecek. Dolayısıyla atmamızın ters dönmüş şekli budur arkadaşlar. Bu bir geçti. iki, üç, dört, beş. Serbest uçtan olduğu gibi yansır. altı. E, yansımış hali arkadaşlar şöyle olacaktır. altı. yedi de burada olacaktır. Peki yedideki halini çizelim. Son durumda burada. O zaman arkadaşlar fazlalıkları silelim. Bulunduğu yeri tespit ettik çünkü. Fazlalıkları silelim. Sonra diğerini arkadaşlar ilerletip en son ne durumdaymış ona bakalım. Şimdi diğerini ilerletelim. O da bu tarafa doğru geliyor. Bu uç gelsin. Şimdi bir, iki, ters döndü. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu, bunun aynısını çizelim. Bakın arkadaşlar yedi buraya geldi. Dikkat edin. Çok dikkat. Bakın şu kısım bunun aynısıdır. Dolayısıyla birbirlerini sönümlerler. Geriye kalan arkadaşlar, geriye kalan kullanmadığım renk kalmamış. Şu. Hatta şunu siyaha çevirip öyle göstermeye çalışayım size. Bakınız bunlar birbirini götürünce geriye şöyle bir atmamız kalıyor arkadaşlar. Şöyle son hali bu şekilde olacak.
Yer olarak da E seçeneğine birebir uyuyor arkadaşlar. Soru altı. Homojen hafif ve ağır yaylar O noktasından birbirine eklemlenmiş. Hafif yaydan ağır yaya şekildeki gibi atmanın O noktasından yansıması için gelen atmaya göre niceliklerinden hangileri azalır? Hafiften ağıra geldiği zaman arkadaşlar gelenle iletilen şekil bakımından aynıdır. Ama buraya da şu uç arkadaşlar sabit uç gibi davranır. Dolayısıyla gelen atma ters dönüp geri gider. Şimdi bize diyor ki <clears throat> e, şekildeki gibi atmanın O noktasının yansıyanı için gelen atmaya göre yansıyanı ve geleni hızının büyüklüğü aynıdır. Çünkü aynı yayda gelen bu, yansıyan bu. E, yay değişmediği sürece hız değişmez. Dolayısıyla bir olmayacak şıklarda. Genlik arkadaşlar e, şu genliğin bir kısmı e, genlik enerjinin bir ölçüsüdür. Buraya aktarılmış, bir kısmı da buraya aktarılmış. Dolayısıyla Y'nin genliği şu Y üstünün genliğinden daha büyüktür. Dolayısıyla <clears throat> yansıyan gelen atmaya göre azalmıştır. Genişlik, hız ve genişlik doğru orantılı. Dolayısıyla aynıdır. Yalnız iki B seçeneği olur arkadaşlar. Öncekine göre azalmıştır. Soru yedi. Homojen bir yayda oluşturulan özdeş K ve L atmaları zıt yönlerde hareket etmekteyken T sıfır anında şekildeki konumdadırlar. E, atmalar T sürede bir bölme yol aldıktan aldıklarına göre kaç T süre sonra birbirlerini sönümlerler diye sormuşlar. Sırayla bunları ilerletiyorum arkadaşlar. E, kaç bölme sonra birbirlerini sönümlerler? Sayıyorum. bir, iki, sabit uçtan ters döner. üç, dört, beş, altı, yedi. Burada dursun. Diğerini de yedi birim ilerletelim. bir, iki, üç. Aynen geri dönecek serbest uçtan. dört, beş, altı, yedi. Şimdi yedide uçları o zaman yarım yarım, yani bu yarım bölüme gelirse bakınız buradan şuraya gelir. Diğeri de yarım bölüme gelirse arkadaşlar birbirlerini tamamen sönümlerler. yediye yedi saymıştık. Bir yarım bölüme daha eklersek yedi buçukta ikisi birbirini sönümler arkadaşlar. Anlık olarak düz bir tel gibi gözükür. Soru sekiz. Şekildeki gibi O bir ve O iki noktasından birleştirilmiş K L M yaylarından K yayından gönderilen bir atmanın yaylar üzerindeki ilk yansıyanı ve ilk ileten, iletilenleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi M'ye ilk iletilen buysa gelen hangi yaydan gelirse gelsin iletilenle şekil bakımından aynıdır. Dolayısıyla ilk gelen atmamız arkadaşlar şu şekildedir. Peki bu geldi. L'ye aktarıldı. Sonra kendi geri döndü. E, gelen M'ye baş yukarı iletilmişse L'ye de aynen iletilmiştir. Çünkü iletim, iletilen atmanın şekli değişmez. Baş yukarı ise baş yukarı gidecek. Peki L'den gelmiş M'ye aynen iletilmiş ama ters dönmüş. O zaman M yayı arkadaşlar ağırdır L'ye göre, çünkü L ters dönmüş. Burası L için arkadaşlar sabit uç. Dolayısıyla L hafif kalıyor buna göre. Şimdi K'ya baktığınız zaman K'dan gelmiş L'ye aynen iletilmiş, aynen geri dönmüş. Dolayısıyla K e, ağır diyelim ona da. Kalın yazacaktım bir an. Aynı anlama geliyor da. Bakınız kalından yani ağırdan inceye geçtiği için gittiği gibi geri dönmüş. Eğer e, L daha ağır olsaydı K'ya göre ters dönerdi. Şimdi bu bu şekilde, yani burası da serbest uç gibidir K yayı için. Serbest. Şimdi K yayı L yayından ağırdır. Doğrudur. L yayı M yayından hafiftir. Doğrudur. K ile M arasında direkt bir ilişki söyleyemeyiz. Dolayısıyla doğru oran bir iki D seçeneği. Soru dokuz. Kendi aralarında homojen olan hafif K yayı ile ağır L yayı O noktasından birbirlerine eklenmiştir. Yaylarda oluşturulan bir atmanın bir süre sonra yansıyanı ve iletileni şekildeki gibidir. Buna göre yargılananlardan hangileri doğrudur? Şimdi ilk atma nerede oluşturulmuş bilmiyoruz. Mesela şöyle olsun. Yalnız A, hafif ve ağır belirtilmiş. İlk atmamız şöyle olsa, gelse, e, hafiften ağıra geldiği için arkadaşlar burası sabittir. Aynen iletilir ve ters döner. Evet, bu oluyor arkadaşlar. <clears throat> Peki e, şöyle olmuş olsaydı, buradan geliyor olsaydı ilk atmamız, iletilerimizin de böyle olması gerekirdi. Dolayısıyla buna uymuyor. Bu olmaz. Peki L yayında oluşturmuş olsaydık ve baş yukarı oluşturmuş olsaydık, bu gelseydi aynen iletilirdi ama hafiften ters dönmezdi. Aşağıdaki şekil oluşmazdı. Bu olmaz. Şimdi bir ihtimal kaldı arkadaşlar. O da şunu bir silelim. Şöyle göndermiş olabilir miyiz? Böyle göndersek aynen iletilmesi lazımdı. Yani böyle iletilmesi lazımdı. Halbuki iletilen baş yukarı olmuş. Bu da olmaz. Şimdi dolayısıyla tek bir ihtimal kaldı. O ilk çizdiğimiz. Dolayısıyla ilk atma K yayında oluşturulmuş. Doğru. İlk atma baş aşağıdır. Görüldüğü üzere evet. İlk atma L yayında oluşturulmuştur. Yanlış. Cevabımız bir iki yani E seçeneği olur sevgili arkadaşlar. <clears throat> Soru on. E, O noktasından birbirine eklenmiş K ve L homojen yaylarından <clears throat> K yayında oluşturulan atmanın hızı V bir'dir. Şekildeki konumdan sekiz saniye sonra yansıyan ve iletilen atmaların konumu şekil ikideki gibi olduğuna göre V iki kaçtır? Arkadaşlar aynı yayda kaldığı sürece bunun hızı V bir ise şunun hızı da V bir'dir. Bizden V iki istiyor. Şimdi bu atmanın göbeği buradan buraya bir sürede gelmiş. Buna T bir diyelim. Sonra buradan yansıdıktan sonra da buraya T iki sürede gelmiş. Bu arada bu da buradan buraya T iki sürede gelmiş. Bu arada <clears throat> bunun e, oluşumu arkadaşlar sekiz saniyede olmuş. Yani şuradaki ilk oluşturulan atmanın şuraya gelmesi için sekiz saniye. Peki gidişi sekiz Santimetre. Dönüşü on iki santimetre. yirmi santimetre yol almış birinci yolda. Birinci yayda. Yol eşittir hız çarpı, yani birinci yaydaki K yayındaki hızı çarpı zaman. Buna biz T bir dedik. E, ama bu arada T bir ile T ikinin de sekiz saniye olduğunu biliyoruz. Şimdi yirmi eşittir hızı bilmiyoruz, değil mi? sekiz saniye e, sürmüş çünkü arkadaşlar. Ha, gidişi gelişi T bir artı T iki diyelim o zaman. yirmi e, T bir artı T iki yazalım buraya. E, ne kadar sürmüştü bu? sekiz saniye. O zaman V bir eşittir arkadaşlar. Nedir bu arada? beş bölü dörttür hızı. Peki bu beş ikiye böl, pardon beş bölü iki değil mi? Evet, yirmiyi dörde bölsek beş, beş bölü iki hızımız. Peki hızımız bu, bu kadarsa o zaman sekiz santimetreyi ne kadar sürede almıştır? Bunun için ayrıca yazalım. x bir eşittir V bir çarpı T bir dedik. sekiz santimetreyi beş bölü iki ile ne kadar sürede almış oluyor? Baktığımız zaman T bir eşittir on altı bölü beş. on altı bölü beş saniye. Peki şurayı ayıralım. on altı bölü beş saniyede. E, toplam sekiz saniyeydi. E, biz arkadaşlar on altı bölü beş bulduk burayı. Artı T iki eşittir sekiz saniyeden T iki eşittir sekiz eksi on altı bölü beşten burası da kırk, on altı çıkarsa yirmi dört bölü beş saniye. Yani T iki süresi şurası arkadaşlar yirmi dört bölü beş. Peki bu durumda altı santimetre yolu tekrar yazalım. X üstü olsun. V iki çarpı T iki. Bu mesafe altı. Hızı bilmiyoruz. Zaten bunu istiyor arkadaşlar. Süreyi biliyoruz. yirmi dört bölü beş. Karşılıklı sadeleştirirsek burada dört kalır. Dolayısıyla V iki hızımız karşı tarafa beş gider. dört bölü olarak gider. Bu ikisinin oranı bir nokta yirmi beş e, santimetre bölü saniye olur değerli arkadaşlar. Evet, cevabımız A seçeneği. Yani e, gidiş ve dönüşün toplam e, sekiz saniye olduğunu bulduk. T biri bulduk buradan. T bir süresini bulunca bize ne kaldı? T ikiyi buradan toplamdan çıkarmak. T ikiyi bulunca bunun O noktasından buraya gelme süresiyle bunun oraya gelme süresi eşit T iki. T iki getirip burada kullandık arkadaşlar. Olay budur. Peki arkadaşlar, bu testimizde burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Çalışmalarınızda başarılar. Hepinize kolay gelsin değerli arkadaşlar.